Kan Çiçekleri dizisi yeni sezonda en son Kudret Bey her ne kadar oğlu Baran ve gelini Dilan'ı uğurladıktan sonra her ne kadar onların hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp mutlu olmalarını istese de hiçbir şey onların istediği gibi olmayacak. Ve Baran ve ile Dilan her ne kadar seyahate çıksalar da sonradan büyük bir tuzağa gelecekler. Ve en son tuzağa düştükten sonra her ne kadar arabayla kaza yapsalar da onlara bir şey olmayacak. Ve sonradan kötü kişiler Baran ve Dilan'ın bebeği Miran'ı alacaklar. Ve Baran ile Dilan'ı arabalarıyla birlikte uçurumdan aşağı atacaklar. Ve Baran ile Dilan yeni sezonda gözlerini hastanede açacak. Ve Dilan her ne kadar herkes bebeğinin öldüğünü Dilan'a söylese de Dilan asla buna inanmayacak. Ve bunu Baran'la paylaşacak. Ve Baran da her ne kadar umutsuz olsa da Dilan sayesinde tekrar bir umut bebeğini aramaya başlayacak. Hasan ise her ne kadar Karabeyleri yok etmek istese de kendisi yok olacak. Çünkü en son Azade Hanım'ın kurşunuyla Hasan ölecek ve yeni sezonda dizide olmayacak. Ve en son Gül ile Fırat'ı zehirleyip onları öldürmek istese de büyük bir ihtimalle son anda Gül ile Fırat hastaneye yetişmeyi başaracak. Ve böylelikle Hasan'ın da istediği olmayacak. Ve en son Hasan öldükten sonra Kudret Bey bütün suçu kendi üzerine alacak ve annesi yerine kendisi hapse girecek. Ve yeni sezonda kötü günlerin ardından artık Baran ile Dilan'ı güzel günler bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.